12 kilometre toprak yolu asfaltlandı, vatandaşın yol çilesi tarihe karıştı. Denizli'nin birçok noktasında gerçekleştirdiği yol çalışmaları ile vatandaşların daha kaliteli ve konforlu seyahat etmesini sağlayan Denizli Büyükşehir Belediyesi, 2021 yılında planladığı toplam 450 kilometreyi kapsayan asfaltlama çalışmalarına devam ediyor. Belediye Fen İşleri Dairesi Başkanlığı ekipleri bu kapsamda Çal ilçesi sınırlarında bulunan Dağ Marmara Mahallesi ile Sazak Mahallesi'ni birbirine bağlayan toprak yola el attı. İki mahalleyi birbirine bağlayan 12 kilometre uzunluğundaki yol 8 kilometre standart genişliğe ulaştırılırken güzergahtaki asfaltlama çalışmaları kısa sürede tamamlandı. Karayolları standartlarına uygun olarak yapılan yolun asfaltlama işlemi sırasında 2600 ton agrega, 154 ton astar, 125 ton bitüm kullanıldı. Toprak olduğu için uzun süredir kullanışsız olan yol, asfaltlamanın tamamlanmasının ardından trafiğe açıldı. Denizli Büyükşehir Belediye Başkanı Osman Zolan, asfaltlama çalışmalarının kentin dört bir tarafında yoğun bir şekilde sürdüğüne dikkati çekti. İhtiyaç duyulan bölgelerdeki çalışmaların birer birer tamamlanıp hizmete alındığını anlatan Başkan Zolan, milletimize hizmet etme yolunda gece gündüz demeden gayret etmeye devam ediyoruz dedi. Hemşerilerinin daha konforlu ve güvenli seyahati için asfaltlama çalışmalarına devam ettiklerini kaydeden Başkan Zolan şunları söyledi. Bizim tek derdimiz milletimize hizmet etmek, vatandaşlarımızın derdine derman olup mutlu ve huzurlu bir yaşam sürmelerini sağlamak. Bunun için geleceğe eser bırakmaya, ihtiyaçları gidermeye devam ediyoruz. Dağ Marmara Sazak yolumuz hemşerilerimize hayırlı uğurlu olsun. Allah'ım kazasız belasız kullanmayı nasip eylesin.